İyi akşamlar, herkese mutlu akşamlar diliyorum. Şimdi hazır aradayken DM'ye bir soru gelmiş, onu da yanıtlayayım istedim. Şimdi tatlı arkadaşım bana diyor ki Yasemin Hanım, ben sürekli kendimi değersiz hissediyorum ve etrafımdaki insanların da beni değersiz ettiklerini de düşünüyorum demiş. Şimdi arkadaşlar, bu doğum ve ölüm arasındaki zaman dilimi insana bahşedilmiş harika bir hediye aslında. Kombine bir ekibe sahipsiniz. Muhteşem çalışan bir varlığa sahipsiniz aslında. Önce burada bir ne kadar değerli olduğunuzu kanıtlamak lazım kendinize, değil mi? Dolayısıyla biz olaylı hayatta olan olaylara verdiğimiz tepkilerle ilgili bir şeydir. Yani olaylarla ilgili değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir aslında. Algılamalarımızdır. Algılarımız da bizim düşüncelerimizi belirler. Buradan yola çıkacak olursak, ben sürekli kendime değersizim, ben çok değersizim dersem bir zaman sonra kendimi sorgulamaya başlarım. Öyle değil mi? Ve ben onu inanın kendime kanıtlarım. Ve günün sonunda da değersiz çıkarım. Dünyada böyle bir şey değil midir zaten? Ne ararsanız onu buluyorsunuz. Sorguladıkça onu buluyorsunuz. İnsanız biz ama bir başkasının düşüncesi beni neden ilgilendirsin? Ben bunu hiç anlamıyorum mesela. Yani o benim hakkımda değerli veya değersiz düşünmüş, onun düşüncesi. Biz bunu aşamıyoruz. Biz bir başkasının düşüncesine niye takılıyoruz kendimizi bilirken, öyle değil mi? Burada bir es vermek lazım aslında. Dolayısıyla olaylarla ilgili değil, olaylara verdiğimiz tepkilerimizi, algılarımızı değiştirmemiz lazım. Algılarımız bizim düşüncelerimize dönüşüyor. Düşünceler duygulara dönüşüyor. Duygular davranışa dönüşüyor. Davranışlar karakterinize dönüşüyor. Karakter de kaderinize dönüşüyor. Depresyon batağı da buradan tam olarak çıkıyor aslında. Dolayısıyla kendinize dikkat edin. Olaylara verdiğiniz tepkilere çok çok dikkat edin. Algınızı değiştirin. Bakış açınızı farklı bir yöne çevirin diyorum. Sevgiler sunuyorum. Herkese iyi akşamlar.